Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu ellezî la ilahe illa hu. Alimul gaybi ve'l-muheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahu el-hâlikul bâri'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusabbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard ve huvel azîzul hakîm. Sadakallahul azîm. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî et'amena ve sâkâna ve cealena min el-muslimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ve gfir lana varhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna ve gfir lana varhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna ve gfir lana varhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin, iftahil bab ya Allah, iftahil bab ya Allah, iftahil bab ya Allah. Ya Allah, ya Kafi, ya Fettah, ya Müfettih, fettih bil hayr. Allahümme agfir sahib hâzâ ta'am vel âkilin. Allahümme ec'al devletena daimen evladena alimen salihan ve la tusallit aleyna zalimen. Allahümme zid ve la tenkus ni'meten kesireten bi hurmetil Fatiha.
Cümleten hoş geldiniz. Hoş geldiniz konuşmasını yapmak üzere İngiltere Türk İslam Kültür Merkezi Birliği Başkanı Vakfı Sayın Erdoğan Çelik Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Büyükelçim, Sayın Başkonsolosum, Sayın Milletvekilleri, Sayın Hackney Belediye Sözcümüz, komşu belediyelerden teşrif eden değerli başkan ve meclis üyelerimiz, Sayın Emniyet Müdürlerimiz, değerli müşavirlerimiz, İngiltere çapında toplumumuza hizmet veren dernek temsilcilerimiz ve toplum liderlerimiz, bize her zaman maddi ve manevi desteğini esirgemeyen değerli iş adamlarımız, özveriyle çalışarak bu güzellikleri toplumla paylaşmamızı sağlayan değerli basın mensubu arkadaşlarımız ve kıymetli misafirlerimiz. Öncelikle bizleri bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayına ulaştıran ve bu sofrada toplayan Yüce Allah'ımıza hamd ve şükürden sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz. İngiltere Türk İslam Kültür Merkezi Vakfı tarafından düzenlenen geleneksel Süleymaniye İftar programına hoş geldiniz diyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Değerli misafirlerimiz, malum Ramazan-ı Şerif ayındayız ve son on günü içerisindeyiz. Yüce Mevla'dan niyazımız olur ki sıhhat afiyet içerisinde bizleri Ramazan bayramına da ulaştırsın. Ramazan ayının en önemli, en önemli özelliklerinden birisi Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in bu ayda indirilmiş olmasıdır. Madem ki Kur'an ayındayız, öyleyse Kur'an'dan bir mesaj ile sözlerime başlamak isterim. Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. Çok kısa, anlamı çok büyük. Adeta bir reçete niteliğinde, mutluluk reçetesi niteliğinde. Asır suresi. Sevgili Peygamberimizin eshabı bir araya geldiklerinde, aynen bizim gibi böyle toplantılar yaptıklarında ya da birbirlerinin evlerine ziyarete gittiklerinde bu sure-i celileyi anlamıyla beraber mütalaa etmeden o meclisten ayrılmazlarmış. Bu sure-i celilede ne anlatılıyor peki? Buyuruyor ki Yüce Mevla, Bu Sure-i Celile'de dört şeyden bahsediliyor. Eğer bu dört şeyde muvaffak olunamazsa, dört şey insanlarda bulunmazsa, o insanların o insanların zararda ve ziyanda olacağından, dünyada ve ahirette pişmanlık içerisinde bir hayat yaşayacaklarından bahsediliyor. Nedir onlar? İnsanlarda bulunmasını istediği Yüce Rabbimizin nedir onlar? Birincisi, iman ve inanç sahibi olmak. İmanlı bir insan, inançlı bir insan olmak. İkincisi, kısa geçiyorum fazla vaktinizi almadan. İkincisi, inancının gerektirdiği şekilde samimi, ciddi, içten ve candan bir hayat tarzı yaşamak. Üçüncüsü ise hem kendisi hak üzere olmak, doğru bir yolda olmak, dürüst olması ve bu doğruluğu, dürüstlüğü, iyiliği, hayırlı, hayırlı olmayı insanlara tavsiyede bulunmak. Son olarak da hakkı tavsiye etmek diye geçiyor, sabrı tavsiye etmek diye geçiyor. Sabırlı olmak ve aynı zamanda etrafındaki insanlara sabrı tavsiye etmek. Hepsi çok önemli ancak son maddeye dikkatinizi çekmek isterim. Sabrı tavsiye etmek diyor. Çünkü oruç ayındayız. İnsana sabrı öğreten en büyük ve en güzel ibadet de oruç tutmaktır. Sabır, doğruların yerine gelmesi için bütün engellerle mücadele etmektir. O mücadeleyi yaparak beklemektir. İmanlı yaşayabilmek için sabretmek lazım. Her zaman aynı motivasyonda olamayız. Kendimizi bozmamak için sabretmek lazım. Sahip olduğumuz güzellikleri kaybetmemek için, zenginlikleri, makamı, mevkiyi kaybetmemek için yine sabırla mücadele etmek lazım. Mutlu olmak için sabırlı olmak lazım. Başarılı olmak için sabırlı olmak lazım. İşte bu ayda tuttuğumuz oruçlar bunu en güzel manada bize öğreten bir ayın içerisindeyiz ve o ibadeti yapıyoruz. Ancak sabır demek layüsel bir şekilde, pısırık bir şekilde oturmak, beklemek, Bir takım şeyleri kabullenmek, kabuğuna çekilmek de değildir. Bakınız, bugün yaşadığımız dünyada öyle olaylar oluyor ki, insanın birbirine yaptığı zulümler, işkenceler bitmek tükenmek bilmiyor. Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de ve işte Tunus'ta ve yine tam da bugün on yıl önce Londra'da yapılan, yapılanlar insanlığın huzurunu kaçıran, utanç veren olaylardır. Buradan, orada bu zararlardan, bu işkencelerden, bu katliamlardan etkilenenlerin yakınlarının hepsinin acısını paylaşıyoruz. Değerli misafirler, bakınız insan diyoruz. Müslüman veya gayrimüslim meselesi değildir bu. İnsanlığın meselesidir. Bu olayların bitmesi için beklemek, sabretmek, kabullenmek değil, toplumun bütün katmanlarının, tüm yetki sahiplerinin, vicdanı olan herkesin harekete geçmesi icap eder. Değerli misafirler, bu hususta vakfımız olarak, bir sivil toplum kuruluşu olarak halkımızı, insanları bilgilendirmeye, hakkı tavsiye etmeye, iyiye ve doğruya yönlendirmeye çalışıyoruz. İngiltere genelinde yirmiye yakın şubelerimiz ve okullarımızla iki bine yakın öğrencimize ve on binlerce insana faydalı olmaya çalışıyoruz. Özellikle yarınlarımızın teminatı olan öğrencilerimizin erdemli, duyarlı, vicdanlı bir şekilde yetişmesine ve onların daha huzurlu bir dünya ve ahiret hayatı yaşamaları için yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz saygıdeğer resmi ve sivil toplum önderlerimiz, iş adamlarımız ve halkımız da bize destek veriyorsunuz. Hepinize bu destekleriniz ve katılımlarınız için teşekkür ediyor. Sizleri bir kez daha saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Now I'd like to invite the Speaker of Hackney, Mister Councillor Saadet Eti, um, to have her speech. Um, ve şu an um, Hackney Sözcüsü um, Bayan Councillor Saadet Eti'yi huzurlarınıza davet ediyorum.
His Excellency, the Ambassador of Turkey, Member of Parliament, Hackney South and Shoreditch, Meg Hillier M P, Member of Parliament, Hackney North and Hackney North um, and Stoke Newington, Diana Butt M P. Distinguished ladies and gentlemen, it is a great honor for me to be here tonight for this great occasion, celebrating this during the month of Ramadan. As you are all aware, today is a very big day in the history of our country, in which we remembered the victims of seven seven ten years ago. It affected all communities within the United Kingdom. But we did something. We all came together. We rose about it, above it, telling ourselves, showing ourselves our tolerance, the love we have for each other, the diversity that we experience in Hackney and other places around the country. Hackney is a very great place. Our diversity gives us the strength, and we value your contribution within the community. Your contribution in terms of the local economy, the upliftment of our local economy, the job opportunities you have given to people is highly appreciated. I really appreciate this gathering. It clearly shows the togetherness, the peace, the strength that we all share. And I thank you all for inviting me. And I wish you all a happy Ramadan for the rest of the few days that is left. And I hope we shall all celebrate after the Ramadan. Thank you.
Sayın Belediye Sözcümüze teşekkür ediyoruz. Um, now we'd like to invite the Ambassador of the Republic of Turkey, His Excellency Mister Abdurrahman Bilgiç, for his speech.
Türk İslam Kültür Merkezi Başkanı Sayın Erdoğan Çelik, değerli vatandaşlarım ve soydaşlarım, saygıdeğer konuklar ve meslektaşlarım, böyle güzel bir vesileyle, iftar vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten mutluluk duyuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah orucunuzu ve dualarınızı kabul etsin efendim.
Türk İslam Kültür Merkezi Başkanı Sayın Erdoğan Çelik'e gerek iletmiş olduğu bu nazik davet, gerek bu hayırlı etkinliği düzenlediği için teşekkürlerimi ifade ediyorum. Değerli konuklar, yaklaşık bir buçuk ay önce Türk İslam Kültür Merkezi'nin kardeş kuruluşu Anadolu Toplum Birliği ile birlikte her yıl yazın başında düzenlediği Anadolu Kültür Festivali'ne ilk kez katılmaktan mutluluk duydum. Dokuzuncu kez düzenlenen ve ülkemizce de desteklenen bu etkinliğin vatanımızın kültürel zenginliğini sadece toplumumuza değil, aynı zamanda Londra'da yaşayan diğer toplumlara da başarıyla tanıttığını gördüm. Bu vesileyle toplumumuzu bir araya getiren ve birlikteliğimizi güçlendirmeye çalışan Türk İslam Kültür Merkezi'ne değerli gayretleri için teşekkür ediyorum. Türk toplumu gittiği ve yerleştiği her ülkenin siyasi, ekonomik ve kültürel yaşamına büyük katkı sağlamış, zenginlik ve renk getirmiştir. İlk gelenlerin çocukları ve torunları bir taraftan yüzyıllardır burada yaşıyormuşçasına katkı sunarken bir yandan da birçoğu ana vatanlarıyla bağlarını kuvvetli bir şekilde korumaktadırlar. Bu bağlamda genç kuşaklara bir yandan İngiliz sistemi içerisinde davranmayı öğretirken diğer yandan bin yıllara dayanan kültürümüzü de özümseten Türk İslam Kültür Merkezi'nin eğitim alanındaki çabalarını takdirle karşılıyorum. Değerli konuklar, çocuklarımıza ve gençlerimize dinimizin barış ve hoşgörüyü yücelttiğini, sosyal adaleti önemsediğini, ihtiyaç sahiplerine el uzatmaya ve dayanışma göstermeye kıymet verdiğini, bilimi ve toplum yararına çalışmayı teşvik ettiğini, hatta ön plana koyduğunu aktarmalıyız. Ramazan ayında Birleşik Krallık'taki diğer toplumlara da, diğer toplumlarla da daha yakın ilişki kurmak, onlara İslam'ın özelliklerini doğrudan anlatabilmek ve aynı sofrada buluşmak için de vesile teşkil eder. Bu fırsattan, bu fırsattan yararlanarak dünyanın çeşitli yerlerinde acı çeken, yokluklarla mücadele eden, savaşların getirdiği yıkımlar yüzünden yaşadıkları yerlerden başka yerlere savrulan tüm insanların da duygularını ve ihtiyaçlarını daha iyi anlayacağımızı ve hatırlayacağımızı temenni ediyorum. Yine bu vesileyle son dönemde Benden önceki konuşmacıların da belirttikleri gibi Tunus, Mısır, Yemen, Kuveyt ve Fransa'da meydana gelen saldırılarda yaşamlarını kaybedenlerin ailelerine ve yakınlarına başsağlığı diliyor. Yaralılara acil şifa dileklerimi iletiyorum. Bu saldırıların İslam'ın kendisine, insanlığa ve evrensel değerlere karşı yapıldığını vurgulamak istiyorum. Bu saldırılardan Müslüman olsun olmasın her kesimin mağdur olduğu, saldırganların ise ırkçılık, İslamofobi ve yabancı düşmanlığı gibi zararlı düşüncelerin güçlenmesine hizmet ettikleri açıktır. Bu nedenle her vesileyle İslam dininin barış ve hoşgörü dini olduğunu hatırlamamız ve hatırlatmamız gerekir. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah tekrar oruçlarınızı kabul etsin diyorum efendim.
Ve şu an huzurlarınızda Başkonsolosumuz
Türk İslam Kültür Merkezi'nin bugüne kadar gerçekleştirmiş olduğu faaliyetlerde olduğu gibi bugün de onlarla bir araya gelmekten, sizlerle bir araya gelmekten çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ramazan ayının, ayının hepinize, ülkemize, İslam alemine ve İngiltere'deki Türk toplumuna hayırlı uğurlu hayırlı olmasını diliyorum. Ramazan ayında hep vurgulaya geldiğim gibi İslam bir değerler dini. Bizim bu din değerleri yaşadığımız kadar bu değerleri yaşatmamız ve diğer kültürlerle bunları paylaşmamız gerektiğine inanıyorum. Türk İslam Kültür Merkezi'nin bu anlamda gösterdiği faaliyetleri diğer kültürlerden, diğer kesimlerden e, temsilcilerle birlikte olma çabasını e, tebrik ve takdir ettiğimi ifade etmek istiyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Good evening, ladies and gentlemen. And I feel as the local M P and a good friend of Süleymaniye Mosque that I should welcome you to this jewel in Hackney's crown. And Excellency, I welcome you too to what we call part of Little Turkey here in London.
Ben sizin milletvekiliniz olarak, ev sahibi olarak sizlere buraya hoş geldiniz diyorum ve ayrıyeten burayı Küçük Türkiye olarak temsilen görüyorum. Onun için tekrar hoş geldiniz.
And I know that prayers are looming, and I don't want to detain you too long, but I think that what the Speaker of Hackney said is, I will not repeat, but I echo her sentiment. Today is an important day of remembrance, but this environment shows us what we gain by living side by side, by sharing and integrating, and also demonstrates how this place, this mosque, this cultural centre, this school, instills in the young people who come here the values of peace and commitment and patience.
Belediye sözcümüzün de bahsettiği gibi bugün, bugün on sene önce bugünkü olaylardan ve bundan öğrendiğimiz dersler bizi hep beraber bir araya getirdi. Ve ayrıyeten bu kültür merkezinde buradaki eğitim, eğitilen çocuklara da aynı şekilde herkesi bir araya toplamak ve ayrımcılık yapmaksızın eğitim verdiği için onlara desteklerimizi, desteklerimizi ve onlara teşekkürlerimizi iletiyoruz.
And I think it would be a good thing that perhaps if the B B C and others were here as well, some of the national media, to see the positive side of what Muslim Londoners, Turkish Londoners bring to our city. And I thank you again for your warm hospitality at this iftar and wish you all the best for the next ten days. I hope it's not too hot. Uh, <laughs> it is. I have a member of staff who's fasting and it is very hard, I know. We send her home early every day. Apparently this means the Prophet, God, uh, praise be upon him, will bless me for it. So I feel extra blessed for that. But uh, thank you very much indeed.
Aslında bu, bu iftar yemeğine B B C'nin ve daha büyük çapta medyanın da burada olması gerekli. Çünkü bu tür aktivitelerin hakikaten Müslüman bir toplumun nasıl yaşandığını emsali olarak göstermek babından. Ve ayrıyeten bu son Ramazan'ın son on günü umarım sizin için iyi geçer ve sıcak havalar pek fazla olmaz. Ayrıyeten kendisiyle beraber çalışan bir Müslüman kızın olduğunu söylüyor ve kendisinin bu sıcak havalarda oruç tutmasının zor olduğunu, ondan dolayı erken eve yolladığını söylüyor ve bundan dolayı da Peygamberimizin kendisine şefaatini olacağını ümit ediyorekten teşekkürler.